Ve gelelim ihtiyarlıkta yalnız kalmamak için neler yapmalıyız ya da neler yapmamalıyız. Bu 20 tane tavsiyeyi lütfen aynanızın kenarına yapıştırın. 1. Dost canlısı olun. Hep gülün. Başkalarıyla göz kontağı kurun. Çünkü konuşmaktan asla korkmamalısınız. Sempati kazanmanın ilk koşulu budur. 2. Yürüyüş yapın. Kendinize vakit ayırın. Ne yapın ne edin yürüyüşü ihmal etmeyin. İnsan yürürken çok güzel düşünür. 3. Kibar olun. Kibarlık insana çok şey kazandırır. Öncelikle insanlar kibar kişilerle daha rahat ilişki kurabilirler. 4. İltifatlar yağdırın. Bir insana yerinde iltifat etmenin hiçbir sakıncası yoktur. Size de iyi gelecektir. İyi bir dinleyici olun. Herkes kendinden söz etmeyi sever. Eğer iyi bir dinleyici olursanız sevilirsiniz. Bakımlı görünün. Davranış biçiminiz kadar dış görünümünüz de çok önemlidir. Temiz ve tertipli giyinmek gerekir. Bol bol gülün. Dost çevrelerinde hem gülün hem de güldürün. Her seferinde negatif olaylar anlatan kişiler çok da sevilmezler. Unutmayın. Yeteneklerinizi ortaya koyun. Herkesin belli konularda yeteneği vardır. Bunları içinizde gizlemeyin. Açığa çıkarın, o oranda sevileceksiniz. Çok yönlü olun. Ne kadar çok insanla ve olayla ilgilenirseniz o kadar çevrenin etkisini çekersiniz. Yani bu ne demek? İnsanlar tarafından sevilirsiniz. Toleranslı olun. Eleştiriler karşısında öfkelenmeyin. Her zaman her yerde toleranslı davranmak gerekir. Bu toplumsal hayatın bir kuralıdır aslında. Gelelim yapmamamız gerekenlere. 1. Dedikodu yapmayın. En kötü şeylerden biri dedikodudur. 2. Arkadan konuşmayın. Bu da dedikodunun uzantısıdır. Arkadan konuşma illeti çok kısa bir zamanda çevrenizde hiç kimsenin kalmamasına sebep olur. 3. Olumsuz izlenim yaratmayın. Bazı insanlar daha ilk andan itibaren olumsuz izlenimler yaratırlar. Bunun düzeltmek için de herhangi bir çaba harcamazlar. Kimseden de herhangi bir güzellik göremezler. Çok bilmişlik yapmayın. Siz siz olun, çevrenize bilgiçlik taslamayın. Hiç kimse çok bilmiş insanları sevmez. Asabi görünmeyin. Her şeye karışmayın. En iyisi herkesin kendi işini yapmasıdır. Başkasının işine karışmanız puan yitirmenizi sağlar. Yapışkan olmayın. Samimi olmak güzel bir şeydir ama bunun da bir sınırı vardır. Samimiyet yapışkanlık sınırlarını zorlarsa sizin için eksi puan olur. İçinize kapanmayın. Kendisini çevresinden soyutlayıp içine kapanan insanlar yalnız kalmaya mahkumdurlar ve çok çabuk unutulurlar. 9. Düşmanlık beslemeyin. 10. Hava atmayın.